Sekizimiz kolay soru sayılır. dört farklı bir Y T L, hani seri numarası farklıymış. altı farklı elli yedi kuruş, seri numaraları farklıymış. Bunlardan iki buçuk Y T L oluşturmak isteniyor. Kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi iki buçuk Y T L için ne olur? iki tane birlik, bir tane de elli kuruşluk alırım. Veya bir tane birlik ne olur? Bir, bir buçuk alır. Üç tane elli kuruş alırız. Veya bunları hiç almayız. Bunlar ne yapacağız? Beş tane elli kuruş olur. İki tane biri seç, dördün ikilisi. Bir tane elli kuruş seç, altının birlisi. İki bundan, bir bundan. Veya bir bundan dördün biri, üç bundan seçeceğiz, altının üçü. Bunları hiç seçiyoruz. Dördün sıfırısı bir yapar yani. Ne olacak bundan? Beş tane seçeceğiz. Altının beşlisi. Dördün ikilisi altı, altının birisi de altı. Dört, altının üçlüsü yirmi yapar. birdir. Altının beşlisi ne yapar? altı yapar. otuz altı artı seksen artı altı ne oldu? yüz on altı, altı daha yüz yirmi iki olur. Yani doğru cevabımız D şıkkı oluyor.